Ah, olamaz, hayır, işe geç kaldım, hemen işe gitmem gerekiyor. Hayır ya, olamaz. Patron bana çok kötü kızacak ya, hemen gitmem gerekiyor ya. Patron gelmeden önce hemen gitmem gerekiyor. Yoksa patron beni çok kötü işten bile kovar yani, o kadar yani. Neyse hemen gitmem gerekiyor ya. Hayır ya, olamaz, çok uyumuşum ya. İşte saat ona kadar kalırsam böyle olur. Neyse hemen gideyim bakalım. Çünkü dün e, maç vardı, maçı izliyordum ya, onun için. Neyse şöyle gideyim bakalım. Evet şöyle, evet girdim bakalım. Evet ya, ben de şöyle içeri gireyim artık. Bakalım eksik falan var mı? Aa, bakalım masalar tamam. Sandalyeler tamam. Her şey tamam gibi gözüküyor yani. Hiçbir eksik yok. Şimdi sadece müşterinin gelmesi kalıyor. O da bir iki saate bulmaz gelirler yani. Birazdan içerisi her yer kalabalık olur yani. Evet şöyle biraz bekleyelim bakalım. Evet şöyle bekleyelim bakalım. Müşteriler şimdi akın eder içeriye. Evet şöyle bekleyelim. Ne oldu ya? İki saat oldu hala gelmediler ya. Neyse ya. Aa, patronum gelmiş. Aa, merhabalar patronum.
Merhaba, ne yaptın Steve?
Vallahi yapacağımı yaptım patronum.
Ee, merhabalar, ee, biz bir rezervasyon yapmak istiyoruz da.
Ee, merhabalar, adınız nedir?
Benim adım Mahmut. Benim adım da Mahmut. Benim adım da Mahmut.
Maşallah hepinizin adı da Mahmut'muş. Hey sen, ne istiyorsun?
Ee, bana bir hamburger, yanında da bir kola.
Tamamdır, bravo. İlk menünüzü yaptınız. Teşekkür ederiz bizi te- tercih ettiğiniz için, bizi desteklediğiniz için.
Bir şey değil valla. Biz Minecraft Güçlüler şehrini çok seviyoruz.
Ee, sağ olun, sevdiğiniz için size bir alkış yaptım da. Evet, sağ olun.
Neyse ya, ben de şöyle girip bir güzel bir rezervasyon yapayım ya. Bugün beş yıldızlı bir otelde kalmayı düşünüyorum arkadaşlarla beraber. Neyse şöyle gireyim bakalım. Evet. Ee, merhabalar, Steve Bey'le mi görüşüyorum? Hu hu, Steve Bey. Steve Bey nerede? Steve Bey kim? Nerede ya Steve Bey?
Buyurun benim.
E, merhabalar Steve Bey.
Ee, merhabalar, ee, ben ne istediniz? Buyurun bana söyleyebilirsiniz. Tekrardan merhabalar.
E, merhabalar. E, ben bir rezervasyon yapmak istiyorum.
Nasıl bir rezervasyon yapmak istiyorsunuz?
E, beş yıldızlı bir otel istiyorum.
Tamamdır. Kaç kişi?
Üç kişi.
Tamamdır. Ee, teşekkürler bizim ilk tercih ettiğiniz için.
Bir şey değil.
Buyurun Ali Bey, ben size yerinizi göstereyim.
Tamamdır. E, teşekkürler.
Bir şey değil. Şimdi şöyle yerinizi size göstereyim.
Aa, merhabalar köylü bey. Merhabalar, ee, ne zaman geldiniz buraya? Vallahi bir dakika falan önce. Tamam, bay bay. Bay bay. Neyse ya, ben de şöyle gideyim.
Aa, e, beyefendi gelin peşimden.
Tamamdır, geliyorum.
Evet şöyle gelin bakalım.
Tamam, geliyorum, evet. Nereye gideceğiz?
Yukarı kata.
Tamamdır, geliyorum. Evet, şöyle gelelim bakalım, evet. Öt- Oteliniz çok güzelmiş.
Evet evet çok güzeldir otellerimiz. Otelimiz beş yıldızlı otel, otel gibi çok güzel otellerimiz var.
Evet, şöyle e, neredesiniz, sizi bulamadım da. Neredesiniz, bulamıyorum.
Yukarı kattayım.
Tamamdır. Geliyorum ya, bir an şaşırdım ya. Tamamdır.
Yani burası sizin.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Evet yeriniz burası. Sizi ben geçireyim mi?
Yok yok, sağ olun, ben kendim geçerim.
Tamamdır. Hadi bay bay.
Bay bay. Teşekkür ederim beni bana böyle şeyler yaptığınız için.
Bir şey değil. Otelimizi seçtiğiniz için çok teşekkürler. Böyle alkışlıyorum sizi. Sağ olun.
Neyse ben de şöyle gireyim bakalım. Evet, görüşürüz. Bay bay beyefendi.
Görüşürüz. Evet hadi bay bay.
Bay bay. Oo, neyse ben böyle biraz yatayım ya. Çok yoruldum ya. Neyse şöyle yatayım.
Oh be sonunda iş bitti ya. Ben de şurada biraz yüzmek istiyor canım ya. Neyse şöyle bir o köprüye bir gireyim bakalım. Şöyle güzel bir şekilde zıplamak istiyorum evet. Şu köprüye gideyim artık. Güzel bir şekilde zıplamak istiyorum. Evet şöyle mis gibi yüzmek istiyorum ya. Çok canım yüzmek istedi. Evet şöyle zıplayalım. Evet zıpladık. Oh mis gibi yüzüyorum. Oh mis gibi. Oh be. Çok güzel yüzüyorum ya. Oh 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 mis gibi yüzüyorum ya. Çok güzel. Oh oh mis gibi yüzüyorum. Evet sonunda be şöyle işten de yani kurtulduk artık ya. Zaten sabah köründen beri çalışıyorum. Beynim kazındı ya yeter ya. Evet şöyle biraz yüzeyim. Oh oh mis gibi yüzeyim şöyle.
He, o gelen de kim? E, merhabalar, siz kimsiniz?
Ee, merhabalar ben Steve Bey. Ee, ben bir tane sinema istiyorum.
Nasıl bir tür istersiniz? Ee,
Ee, sayabilir misiniz?
e, tamam sayıyorum. E, Samara Mora var, Dabbe var, daha, daha da çok güzel şeyler var yani.
Tamam ben Samara Mora istiyorum.
Tamamdır, buyurun. E, oraya geçin, orada.
Heh, film başladı ya.
Bundan yıllar yıllar önceydi.
Şimdi bu mu korkunç ya? Neyse ya şöyle biraz daha izleyelim bakalım.
Çok fakirmiş.
Evet şöyle izleyelim.
Bu, e, bu kızın bir ablası varmış.
Bir, bir de Samara Mora korkunç diyor arkadaşlar. Yok ya nesi korkunç ya.
Ablasının adı da Gamze'ymiş. Gamze bir şirkette çalışıyormuş ve o şirkette para kazanıyormuş. Ama kardeşinin evi kardeşi fakir olduğu için yanında kalmak istiyor.
Ne oluyor lan?
Olamaz ne oluyor ya? O sesler neydi ya?
Şuna fakir.
Olamaz. O sesler nereden geldi? Allah cinler bastı. Ben kaçıyorum hemen.
E, hep
Olamaz ya, o sesler nereden geldi ya? Olamaz ya. Tam güzel bir şekilde izliyordum. Hiç korkunç bile değildi. Bir anda o ses çıktı ya. Ne ya? Onu sinemacı mı yaptı ya acaba ya? Olamaz ya. Ne oluyor ya? Bir anda o ses geldi ya böyle. Bana şaka mı yapıyorsunuz kardeşim ya? O ses neredeydi? Nereden geldi o ses acaba? Acaba nereden geldi o ses ya? Çok korkuyorum ya. Olamaz. Kurtulmam gerekiyor o sesten ya. Hala kulağımda yankılanıyor o ses. Olamaz ya. Kurtulmam gerekiyor o sesten. Ha? O da ne ya? Olamaz. Ben deliriyor muyum ya? Ne oluyor bana ya? Olamaz. Hayır Samara. Olamaz ya. Hemen kaçmam gerekiyor. Hayır ya. Olamaz. İşimi bitirecek bu Samara. Ben halüsinasyon mu görüyorum yoksa gerçek mi? Samara var. Hayır olamaz. Hemen kaçmam gerekiyor. Hayır.
Uçacaksın, havalara uçacaksın.
Evet. Sonunda kaçtım. Evet. Sonunda kaçtım. Oh be. Oh be. Sonunda kaçtım ya. Evet. Sonunda kaçtım. Oh. Sonunda be. Kaçtım, kurtuldum o Samara'dan. Sonunda ya. Ben halüsinasyon mu görüyorum ya? Şöyle biraz su, suyun içine gireyim ya.
Evet. Şimdi Steve Bey'in yanına geçeyim bakalım. Borcunu iki gün oldu ödemiyor. Steve Bey, hu hu, Steve Bey, Steve Bey. Steve Bey yok. Ee, borcunu ödemesi gerekiyor yoksa haciz gelecek. Evet, hızlı bir şekilde sen gel buraya.
Efendim abi. Abi ne oldu? Bana bir şey yapma abi. Bana kıyma abi.
Sen e, Steve Bey misin?
Hayır abi, ben Steve değilim ha. Hayır abi, beni, beni bırak. Abi lütfen beni bırak.
Gel buraya, sana bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım sana.
Hayır olamaz. Biliyorum ne yapacağım. Olamaz. Kapı açık değil, olamaz. Hayır. Hayır kapı açık değil. Ne yapacağım ben?
Gel buraya bakalım Steve. Hemen borcunu ödeyeceksin. Sen yalan söylüyorsun. Sen Steve'sin.
Abi vallahi ben Steve değilim abi. Abi lütfen. Abi bana kıyma abi. Abi lütfen.
Gel buraya.